Adım Hüzün. Bir demlik şaraba denk. Hikmetim sual olur mu? Olmaz. Ayın yedilerinde huzur evine giderim. Cumartesileri içer yazarım. Pazar geceleri sevişirim. Ritüel iştir aşk. Her gün olurum. Siyasi görüşümü kendimden olana saklarım. Dinim yok. Olduğuna kimseye inandıramadım ama Allah'a inanırım. Kan bağımın olduğu insanları sevmem. Kanla bağ kuramam zaten. İnceldiği yerden kopartırım. Terk ettiğim adamları günde bir kere özlerim. Ona ayrıcalıklı davranırım. Onu günde birkaç kez özlerim. Gazete alırken özlerim. Çay içerken özlerim. Büyük sağlık sorunlarım var. Umursamam. Seninle sevişemem demem mesela. Sevişirim. Bilmez hamile kalırsam öleceğimi. Elimden tutup ölüme götürürse beni, onu daha çok severim. Başka bir kadınla çok mutlu olsun diye dua ederim. İçim bilir, dışım küçülür. Elimden geleni ardıma koymam o kalabalıkta. Onlar dışımı bilir. Bildiğim sandığım şeyleri bilmem. Kimse bilmez. Oradan bakınca neye benzediğimi merak etmem, bilirim. Bilirim boka benziyorum. Olduğu yerde kokan, olduğu yerde kuruyan, olduğu yerde yok olan. Bunun için kendimle aram düzelmeyecek. Çekip gitmedikçe. Pişman olurum, canım yanar, ağlarım. Yalan söylerim, doğru da söylerim. Şarkı da söylerim ben. Samimi olurum, çok yüzlü olurum, gülerim, öperim. Olmaz. Olsun. Adamlar hep yanlış kadına aşık olur. Doğru kadın olurum, kimse bana aşık olmaz. Uykum vardır ama omuzlarında yerim yoktur. Olmasın da zaten derim. Ben o omuzda uyurum, sabah olur unuturum. Çok evlilik geçti başımdan. Devleti hiç karıştırmadım. Üstelik duasız. Saçlarıma yapma çiçekler taktım. Plastikle seviştim. Uyandığımızda unutacaktık. Öyle de yaptık. Unuttuk.
Başa dönmem gerekirse kahvemi içer midemdeki yarayı deşerim. Gitarımı çalar kimsenin duymadığı şarkılar söylerim. Saçlarımı acı takar, dişlerimi sıka sıka uyurum. Başka kadınlara benzerim. Onlar bana benzemez. Onların dünyada eşi benzeri yok. Onlar tapılası. Saç rengimi bir tek ben severim. Annem beni sevmez. Buna engel olan üzüntüleri var. Ama hepsi geçti. Sezen Aksu'nun Gülümse kasetini sana gönderdim ya. Artık tek bir yaram kalmadı.